Çarpanlar ve katları hem de L G S sorularını çözebilecek seviyede öğrenmeye hazır mısınız? Sevgili öğrenciler, çarpanlar ve çarpanlara ayırma birbirinden farklı konulardır. Ve ikisinden de farklı farklı L G S'de sorular çıkar. Çarpanları ayrı, çarpanları ayırmayı ayrı işleyeceğiz. EBOB ve EKOK'ları inceleyeceğiz. Aynı zamanda bunların kullanım yerlerini öğreneceğiz. Ve örnek soru çözümlerini yapacağız. Öncelikle çarpanlardan başlayalım. Bir sayının çarpanlarını bulma. kırk sayısının çarpanları nelerdir? Şimdi kırk sayısının çarpanları nelerdir dediğimizde kırk sayısının çarpanlarını ayırmayız. Çarpanlarını buluruz. Evet. Peki bunun için ne yapacağız? Çok basit. Birden başlayacağız. Önce bir çarpı bir çarpı ne eşittir kırk yapar? Tabii ki de bir çarpı kırk eşittir kırk yapar. birden sonra hemen ikiye geçeriz. iki çarpı yirmi eşittir kırk yapar. ikiden sonra üçe geçeriz. Fakat üç çarpı bir şey kırk yapmaz. En azından bir tam sayı olarak. O yüzden üçü burada ayrı yazıyorum. dört çarpı on kırktır. beş çarpı sekiz kırktır. altıda böyle bir değer yoktur. yedide böyle bir değer yoktur. sekizi almıyorum çünkü zaten sekiz burada var. Tekrar başa sarmaya gerek yok. O zaman biz şunu diyebilir miyiz? Sadece ve sadece bir, iki, dört, beş, sekiz, on, yirmi ve kırk, kırkın çarpanlarıdır diyebilir miyiz? Evet deriz. Peki devam edelim bakalım. iki bin yirmi üç L G S'de çıkan bir tane soru. Ve bu soru sadece çarpanlarla alakalıdır arkadaşlar. Şimdi bu, burayı durdurun ve soruyu okuyun. Ben hızlı bir şekilde geçiyorum. Siz mutlaka öncelikle durduruyorsunuz. Daha sonrasında çözüyorsunuz ve sonra devam ettiriyorsunuz videoyu. Evet. Şimdi öncelikle kırkı çarpanlarına ayıracağız. Az önce yapmıştık zaten. Yine aynı şekilde yapıyoruz. bir, kırk, iki, yirmi, dört, on, beş, sekiz. Neden arada üç, altı, yedi bunlar yok? Az önce anlatmıştım. Şimdi burada kırk ve beşi buraya yazmışlar. Geri kalanları da bizim doldurmamızı bekliyorlar. Şimdi burada yirmi, on ve sekizi ilk başta buraya yazarım ki şunların üç hepsi, yani şuradaki A grubunun sayısıyla B grubunun sayıları birbirine eşit olabilmesi için beş çok az olduğu için mecburen buraya ben yirmi, on ve sekizi yazmak zorundayım. Bunları buraya yazdıktan sonra burası beş ile birlikte kırk üç olur. kırk üç, kırk üç oldu. kırk üç olduktan sonra benim elimde kalan sadece bir, dört ve ikidir. bir, dört ve ikiyi de zaten mecburen bu şekilde dağıtmak zorundayım. biri buraya, dördü buraya, ikiyi de buraya yazmak zorundayım ki ikisinin toplamı kırk beş olsun. Amaç burada ikisinin toplamının kırk beş olması değil, amaç burada ikisinin toplamının eşit olması. Ama başka türlü de zaten bir ve dört ve ikiyi başka türlü yazdığınız zaman da eşitlenmediği için mecburen böyle yazıyoruz. Bu noktada cevabımız ne olur arkadaşlar? iki olur.
Devam ediyoruz. Çarpanları ayırma. Çarpanları ayırma. Bu çarpanları ayırmada çok temel bir kuralımız var. Sayılar sırası ile iki, üç, beş, yedi, on bir sayılarına bölünmelidir. Önce ikiye bölünmeli, bölünemiyorsa üçe, sonra beşe. Eğer yine bölünemiyorsa yediye ve on bire. Bölme işlemi sonunda da mutlaka ama mutlaka tam sayı çıkmalıdır arkadaşlar. Şimdi tamam, bölmemiz gerekiyor, anladık. Neden bölmemiz gerekiyor ve neden burada iki, üç, beş, yedi ve on bir var? Arkadaşlar bakın, bunlar asal sayılardır. Ve zaten çarpanlara ayırmanın temel kuralı aslında asal çarpanlarını ayırmaktır. Biz o yüzden en küçük asal sayıdan başlayarak yukarıya doğru büyüyen bir asal sayıya bölmeye çalışırız. iki bir asal sayıdır. üç, beş, yedi, on bir asal sayıdır. Dikkat ettiğiniz gibi burada dört yok, altı yok, sekiz yok. Neden yok? dokuz yok. Çünkü onlar birer asal sayı değildir. Biz her zaman çarpanlara ayırmada temel kural olarak asal sayılara bölmeye çalışırız ve en küçük asal sayıdan başlarız. Devam ediyorum. Peki ikiye bölünebilme kuralı, bunlar en önemli şeylerdir. Çünkü sizin hayatınızı kurtarır. üç yüz elli bir. Ya acaba ikiye mi bölünüyor, üçe mi bölünüyor, beşe mi bölünüyor? Bunları öğrenebilme, bunları öğrenmeniz lazım ki çok net bir şekilde soruları çözebilin. ikiye bölünebilme kuralı aslında çok basittir. Birler basamağı sıfır veya çift sayı olan her sayı iki ile tam bölünebilir. bin dört yüz, iki bin dört yüz elli altı, iki yüz yirmi. Bakın bin dört yüzdeki burada sıfırı görüyorsunuz. iki bin dört yüz elli altıdaki buradaki altıyı görüyorsunuz. iki yüz yirmi iki, yirmideki sıfırı, üç yüz altmış sekizdeki sekizi görüyorsunuz. Bakın bunların hepsi birer sıfır veya çift sayı gördüğünüz gibi. İşte bundan dolayı bu sayıların hepsi ikiye bölünebilir diyoruz. üçe bölünebilme kuralı, üçe bölünebilme kuralı da şudur. Sayının rakamlarının sayı değerlerinin toplamı üç veya üçün katı olmak zorundadır. Örnek veriyoruz üç yüz elli bir sayısı. üç yüz elli bir sayısı üç artı beş artı bir. Bakın burada şunları görüyorsunuz. Hepsi toplamı dokuzdur. dokuz sayısı üçe bölünebildiğinden üç yüz elli bir de üçe bölünebilir. İşte çarpanları ayırırken öncelikle bunlara bakacağız arkadaşlar. beşe bölünebilme kuralı da ikiye bölünebilme kuralıyla benzerdir. Yine sadece birler basamağına bakarız. sıfır veya beş olan her sayı beş ile tam bölünebilir arkadaşlar. yüz yirmi beş gördüğünüz gibi burada beş var. üç yüz elli burada gördüğünüz gibi sıfır var. bin iki yüz burada gördüğünüz gibi birler basamağında sıfır var. Buradaki beş veya sıfır olması sıfıra veya beşe bölünebilmesi, daha doğrusu sıfır veya beş olması bu sayıların beşe bölünebilmesi anlamına gelir arkadaşlar.
Peki ilk başta bahsetmiştik. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç gibi sayılar birer asal sayılardır demiştik. Peki asal sayı ne demek? Öncelikle onu da bir tanımlamak lazım. bir ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara asal sayı denir. Evet, bir ve kendisinden başka hiçbir şekilde böleni yoktur bu sayıların. Ve en küçük asal sayı kaçtır dersek ikidir arkadaşlar. Aralarında asal ne demektir? Bakın bu da sınavda çok çıkar. Aralarında asal demek de şu demektir. Birden başka ortak böleni olmayan doğal sayılara denir. Bu iki doğal sayı da olabilir, üç doğal sayı da olabilir, fark etmez. Ama birden başka ortak böleni yoksa eğer bunlar aralarında asaldır arkadaşlar. Örnek verelim on sekiz ve yirmi beş. Şimdi on sekiz bir asal sayı değildir. Neden? ikiye bölünebilir. yirmi beş de bir asal sayı değildir. Çünkü beşe bölünebilir. Ama on sekiz ve yirmi beş aralarında asaldır. Çünkü her ikisini de bölen bir sayı birden başka herhangi bir sayı yoktur. Bu yüzden bu iki sayı birbiriyle asaldır. Aralarında asaldır diyoruz. Peki bir sayıyı çarpanlara ayırma aynı zamanda asal çarpanlarına ayırmadır dedik. Peki şimdi de kırk sayısının asal çarpanları nelerdir onları bulalım. Bakın burada da ne yapıyoruz? Öncelikle ikiden başlıyoruz. İlk başta, ilk başta ikiden başlıyoruz. Sonra eğer bölünemiyorsa üç, ondan da bölünemiyorsa beş, bölünemiyorsa yedi, bölünemiyorsa on bir. Her zaman burada asal sayı olmak zorundadır arkadaşlar. Şu kısım asal sayıların kısmıdır. Burası her zaman asal sayı olmak zorundadır ve her zaman en küçükten başlarız. En küçük asal sayıyla başlarız. kırk. Birler basamağı sıfır, yani ikiye bölünebilir. Tabii ki de biz kırkın ikiye bölünebildiğini biliyoruz. Ama daha büyük bir sayı olduğunda ne yapacağımızı bilmek için bunları da tekrar edelim. sıfır. ikiye bölünebilir. Hemen böldük. yirmi. Bölünebilir ikiye. on. Yine ikiye bölünebilir. beş. Şimdi beş tabii ki de sadece beşe bölünebilir. üçe bölünemediği için beşe bölünebilir ve bire kadar indirgedik. Gördüğünüz gibi bir sayının asal çarpanlarını bu şekilde birbirleriyle tek tek yazarak bulabiliyoruz. Arkadaşlar bakın burada en kritik nokta mutlaka bire kadar indirgemeniz gerekiyor sayıyı. Şimdi bunu nasıl yazıyoruz? Peki bunu nasıl ifade ediyoruz? Kaç tane iki var arkadaşlar? üç tane iki var. iki üzeri üç deriz. Kaç tane beş var? bir tane beş var. beş üzeri bir deriz arkadaşlar. Yani bunun asal çarpanları nelerdir dediğimizde iki üzeri üç çarpı beş üzeri bir şeklinde de tanımlayabiliriz bunu. İleriki sorularda bunları da kullanacağız. Özellikle kareköklü ifadelerde bunu direkt kullanıyoruz arkadaşlar.
Peki geldik ekok ve E B O P'lara. Ekok, iki veya daha fazla sayının en küçük ortak katlarına ekok denir. Ekok verilen sayılara tam bölünür ve yukarıda eşitlenir arkadaşlar. Şimdi burada bir araya girmek istiyorum. Bakın, ekok mutlaka ama mutlaka yukarıda eşitlemedir. Yukarıda eşitlemen gereken bir şey varsa o ekoktur. Eğer E B O P'sa eğer aşağıda bir bölme işlemi, her ikisini de bölen bir şeyi bulmaya çalıştığın zaman E B O P'tur. Birazdan bu soru herhangi bir soruda hangisini kullanacağınızla ilgili bir slide de gelecek. Onu mutlaka çok iyi takip edin. Devam ediyoruz. Evet. Sunuma tekrar geri geldik. Hemen devam ediyorum. Şimdi yüz seksen ve yüz yirminin ekokunu bulalım. Bakın buradaki en kritik nokta şudur arkadaşlar. Yine burada sadece asal sayılar yazılır. Ve her zaman en küçük asal sayıdan başlanır. Ve her sayı bire kadar indirgenir. Aynı çarpanlara ayırdığımız gibi. Şimdi burada da ne yapıyoruz? iki, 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 üç, üç ve beş yapmışız. Bunların her birisini de bire kadar indirgemişiz gördüğünüz gibi. bire kadar indirgeyip sonra bakıyoruz. Kaç tane iki var? üç tane. Kaç tane üç var? iki tane. Kaç tane beş var? bir tane. iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş. beş üzeri bir. Üzeri bir olduğu zaman onu yazmanıza gerek yoktur arkadaşlar. iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki çarpı beş eşittir üç yüz altmıştır. İşte yüz seksen ve yüz yirminin ekoku kaçtır? üç yüz altmıştır arkadaşlar. Evet, şimdi araya girdim. yüz yirmi ve yüz seksen nerede eşitleniyor üst tarafta? yüz yirmi ile yüz seksenin eşitlendiği yer neresi? yüz seksen bir üstü nedir? üç yüz altmıştır. yüz yirmi bir üstü nedir? iki yüz kırktır. Onun bir üstü nedir? üç yüz altmıştır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç yüz altmışta buluştular onlar. Eşitlendiler. Aslında biz o üç yüz altmış sayısını bulmaya çalışıyoruz. üç yüz altmışın her bir katında, yani üç yüz altmışta yedi yüz yirmide o yüz yirmi ile yüz seksen yine birbiriyle eşitlenecekler arkadaşlar. Çakışacaklar. İşte ekokun temeli de budur. E B O B. Verilen sayıların E B O B en büyük ortak bölenidir. Sayıların hepsini aynı anda bölen en büyük sayıdır. Aynı anda bölmek zorundadır arkadaşlar E B O B'da. Peki yine yüz yirmili yüz seksen örneğini verelim. Az önce hatırladığınız gibi yüz yirmi ve yüz seksende ekok üç yüz altmıştı. Bakalım E B O B kaçmış? yüz yirmiyi buraya, yüz sekseni buraya yazıyoruz. Bakın burada da yine her zamanki gibi asal sayılar vardır. Sadece asal sayılar ve her zaman en küçük asal sayıdan başlanır. Ama bu sefer burada şunu yapıyoruz.
Burada yazdığımız her bir asal sayı ikisini de aynı anda bölmek zorundadır diye bakıyoruz. Şimdi ikiye bölünebilir mi yüz yirmi? Evet, burada sıfır olduğu için evet. yüz seksen bölünebilir mi? Evet, birler basamağı sıfır olduğu için evet. Hemen bölüyorum. Bu altmış, bu da doksan çıktı. Tekrar ikisi de ikiye bölünebilir. otuza kırk beş çıktı. Şimdi otuz ve kırk beş ikiye bölünemez. üçe bölünebilir mi? Evet, üç artı sıfır üç, dört artı beş dokuz. Ha, bunların demek ki her ikisi de üçe bölünebilir. O zaman ben üçe bölüyorum. on ve on beş çıktı. on ve on beş üçe bölünemez artık. O zaman ben ne yapıyorum? Bir üst basamağa geçiyorum, yani beşe geçiyorum. Bu sefer her iki tarafı da beşe bölerek iki ve üçü buluyorum ve burada bırakıyorum. Gördüğünüz gibi burada bire kadar indirgemiyoruz arkadaşlar. iki, iki, üç ve beş, bunları iki üzeri iki, üç üzeri bir, beş üzeri bir şeklinde de yazıyoruz. Ve bunların hepsini çarparak altmış sayısını elde ediyoruz. Şimdi araya giriyorum arkadaşlar. Şimdi yüz seksen ve yüz yirmi yukarıda kaçla buluşturmuştuk? üç yüz altmışta. Aşağıdaki rakam ne? altmış. altmış nedir biliyor musunuz? altmış öyle bir rakamdır ki çok büyük, yani iki tarafı da bölebilen en büyük sayıdır. Yani yüz yirmi bölü altmış iki, yüz seksen bölü altmış üçtür. Her ikisi de tam sayı olarak çıkar. İşte E B O B'un da mantığı budur. altmışı böyle buluruz. Böyle iki tane sayı da olabilir, üç tane, beş tane de sayı olabilir. Genelde iki veya üç tane sayı çıkar sizin karşınıza. Peki sorularda E B O B mu, EKOK mu kullanacağım? Hadi gelin onlara birlikte bakalım. Şimdi EKOK her zaman bir kattır ve büyüktür. Unutmayın bunu. E B O B bölendir ve küçüktür. Soruya sormamız gereken soru çok nettir arkadaşlar ve buna göre cevaba gelen cevaba göre de EKOK mu kullanacağız, E B O B mu kullanacağız hemen sorudan anlarız. Ne soracağız? Bulmamız gereken sonuç. Ey soru, bulmamız gereken sonuç soruda verilen sayıdan, yani senin bana verdiğin sayıdan büyük mü, küçük mü? Eğer büyükse EKOK kullanırım, küçükse E B O B kullanırım. Evet. Şimdi gelin bunu, bu bilgiyi bir soruyla pekiştirelim. Şimdi bunu yine durduruyorsunuz. Bunu siz beraber bir yapıyorsunuz. Daha sonrasında da ben benim çözümüme bakıyorsunuz. Acaba ne gibi farklılıklar var? Hep beraber inceleyelim. Şimdi tekrar araya giriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada iki tane soru var. Bir tanesi kırmızıyla yazılmış, diğeri de siyahla yazılmış. Ben birazdan siyah soruyu çözeceğim. Kırmızı tarafı da siz çözüyorsunuz ve yorumlara yazıyorsunuz. Bakalım kimler doğru yapıyor, görelim hep beraber.
Geçiyorum. Evet. Bir dikdörtgen verilmiş. Bir kenarı diğer kenarın üç katı denilmiş. O zaman burası x, burası üç x olur. Çevresi iki yüz kırk metre ise dikdörtgenin çevresi üç x artı üç x, x artı x eşittir sekiz x'tir. sekiz x eşittir iki yüz kırk ise x eşittir otuz metre, üç x eşittir doksan metredir. Şimdi otuz metre burada var, doksan metre de burada var. Biz öyle bir ağacı dikmeliyiz ki araları eşit olsun bunların. Yani doksan metrede de eşit olmalı, otuz metrede de eşit olmalı. Ha, ben demek ki bu doksan ve otuzdan daha küçük bir sayı bulmak zorundayım. Değil mi? Sonuçta ağacı ekeceğim ve ağaçlar arasında bir mesafe olacak ve bu mesafe otuz ve doksandan daha küçük veya işte en küçük sayıya eşit olmalı. Peki bakıyoruz şimdi. doksan ve otuzun E B O B'unu alırsak ne çıkar? doksan ve otuzu yazıyoruz. Yine buraya asal sayıları yazıyoruz. ikiye böldük, üçe böldük ve beşe böldük. Bu sefer birisi bire kadar indirgendi ama indirgemek zorunda değiliz hiçbir zaman. Burada öyle denk geldiği için böyle bırakıyoruz. Ama olmaya da bilirdi. Gördüğünüz gibi burada iki, üç ve beştir. iki, üç ve beş eşittir otuzdur. O zaman ben şunu söyleyebilirim. Ha, buradaki, buradaki iki ağacın arası otuz metre olursa, yani bir ağaç burada, bir ağaç burada olursa, arası otuz metre olursa, sonra ben bir ağaç daha dikersem, bir ağaç buraya dikersem, bir ağaç da buraya dikersem ne olur? bir, iki, üç, otuz, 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 burası da doksan olur. Demek ki ben ağaçları en mümkün olduğu en büyük ölçülerde dikersem eğer aralarındaki mesafe olarak, işte o zaman otuzar metrede bir dikmek zorundayım diyebilirim. Bu çevreye kaç tane ağaç dikilmesi gerektiğini de siz hesaplıyorsunuz, unutmayın. Evet, bir örnek daha yapalım. Bu da iki bin yirmi üç L G S'de çıkan bir soru bu. Yine durduruyorsunuz, okuyorsunuz ve çözüyorsunuz. Ben hızlı bir şekilde geçiyorum. Şimdi öncelikle soruyu anlayalım arkadaşlar. Efe ve Kuzey'in bilye sayıları birbirine eşitmiş. Hem üçe bölünebilmeli hem de dörde bölünebilmeliymiş. Çünkü burada üç tane torba var, burada da dört tane torba var. Şimdi hem öyle bir sayı olmalı ki bu sayı hem üçe bölünebilmeli, sonuçta burada üç tane torba var, hem de dörde bölünebilmeli, yani burada da dört tane torba var. Ve aynı zamanda da elliden büyük bir rakam, büyük bir sayı olmak zorunda. Şimdi hem üçe hem de dörde bölünebilen en küçük sayıyı bulmak için ne yaparız? Ekok kullanırız. Yani yukarıda eşitlemeye çalışırız. Yukarıda eşitleyeceğimiz zaman da ne yaparız? Ekok üç, dört bu şekilde gösterilir arkadaşlar. Eşittir on ikidir. Çünkü bunların üç ve dördün herhangi bir ortak bölümü yoktur. O yüzden bunları birbiriyle çarparak on ikiyi buluruz. elliden büyük olan on ve on ikinin de katı olan en küçük sayıyı bulmak için de on ikiyi kat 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 devam ettiririz arkadaşlar. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz, altmış. İşte demek ki bizim olması gereken rakamımız altmışmış. Demek ki Efe ve Kuzey'in altmışar tane bilyası varmış. Şimdi altmış tane bilye var Efe'de. Bunları ne yapacak? üç tane torbaya bölecek. altmış bölü üç, yirmi, yirmi, yirmi yapar. E, Kuzey de bunu dörde bölmüş. Bu da on beş, on beş, on beş, on beş yapar. Değil mi? Bakın burada yazmışız. E sonra bunlar birer torbasını değiştiriyor. Değiştirdiği için Kuzey'de üç tane on beş var. Bir tane de yirmi olacak. üç tane on beş artı bir tane de yirmiyi buraya ekliyorum. Eşittir altmış beş diyorum. Ve cevabı Bursa olarak işaretleyip devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar örnek sorular çözdük. Beraber bütün konulara baktık. Çok önemli bir detaylar verdik. Şimdi sizin yapmanız gereken hiç zaman kaybetmeden ama hiç zaman kaybetmeden en az yirmi tane soru çözmek. EBOB, EKOK'larla alakalı, çarpanlara ayırmayla alakalı ve çarpanlarını bulmayla alakalı en az yirmi tane hiç zaman kaybetmeden soru çözüyorsunuz ve iyicene pekiştiriyorsunuz. Eğer yapamadığınız bir şey olursa bu videoyu tekrar izleyerek mutlaka soruyu çözün. Çünkü buradaki bilgilerin hepsi herhangi bir soruyu çözmeniz gereken bütün bilgilerin hepsine sahip. Yani onun haricinde geri kalan sadece mantık arkadaşlar. Mantığınızı geliştirin. İlk başta kazanım soruları, sorularıyla başlayabilirsiniz. Daha sonrasında yeni nesil sorulara geçebilirsiniz. Hiç fark etmez. Ama mutlaka ama mutlaka soruları çözüyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Arkadaşınıza da gönderin. Hepimiz faydalanalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.